Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Shiba Coin'in incelemesini, analizini ve Shiba Coin hakkında haberlerimiz var. Onları inceleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Bakın Shiba Coin hakkında güzel videolarım da var kanalımda. Başka altcoin'ler hakkında da var. Kanalıma göz atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Shiba Coin altı yüz seksen bölgelerinde şu an geziniyor. Şöyle Shiba Coin'in fiyat dalgalanmalarını incelersek, bakın Shib'in fiyat oynaklığı neyi yönlendirile alakalı sorular var diyor. Ve çok az istisna dışında çoğu kripto para bildiğiniz üzere Bitcoin e, tarafından çizilen rotayı takip eder. Yani Ethereum, burada Ethereum da demiş ama yani çoğunlukla Bitcoin'i takip ederler. E, yani felaket bir hacim girmediği sırada mesela son zamanlarda Solana'ya çok felaket bir hacim girdi. Bitcoin'in rotasından çıktı. Kendi rotasını çizdi. Niye? Çünkü çok büyük bir para akışı oldu. O yüzden böyle bir yükselişler yaptı. Yani Shiba Coin'e de güzel paralar girerse Bitcoin'in rotasından çıkacağız. Şimdi son yedi gün içerisinde Bitcoin hem de Ethereum karşılaştırma Shiba'ya bakarsanız bakın burada da paylaşmış. yedi günlük e, grafiğimizi incelersek bakın neredeyse Shiba Coin aynı seyirde izlemiş. Tek şunun dışında bakın şurada Bitcoin imlecimle tuttuğum yeri incelerseniz e, Bitcoin burada bir düşüş yaşamış ama Shiba Coin'de daha sert bir mum gözükmüş. Bakın e, burada dalgalı dalgalı düşerken burada sert bir düşüş olmuş. Yani Shiba Coin e, düşüşlerden daha fazla etkilenirken yükselişlerden daha az etkileniyor. Yani aşağı inmeye odaklı. Bir de şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Shiba Coin'de hep biz e, sekiz yüzlü dokuz yüzlü bölgeleri kıramıyoruz fark ettiyseniz. Bakın grafiğe de bakarsak hep bakın şu dokuz yüz altmış ikiden red yemişiz, düşmüşüz. Bakın dokuz yüz elli, e, dokuz yüz elliden red yemişiz, düşmüşüz. dokuz yüz doksandan red yemişiz, düşmüşüz. Yani hep şu dokuz yüzlü bölgelerde bir sıkıntı yaşıyoruz. E, burayı aşarsak e, yükseliş trendine başlayacağımızı düşünüyorum. Şimdi bu yükseliş trendine nasıl başlayacağız derseniz, yani bize bir haber lazım arkadaşlar. Şu Coinbase haberi çıkmıştı ya. E, Coinbase Shiba Coin'i listeliyor denildi. Shiba Coin'de de büyük pump oldu. Sonra Coinbase o haberi de durdurdu. Yani Shiba Coin'i listeleyeceğini durdurdu. Sonraki bir zamanda Shiba Coin listeleyeceğim dedi. Ve fiyat yine aşağılara doğru inmeye başladı Shiba Coin açısından. Yani Coinbase bir Shiba Coin listelemesi duyurursa şu an bir Eylül tarihlerden, yani Eylül ayında öyle bir listeleme duyurursa Shiba Coin'de güzel yükselişler olup dokuz yüzlü bölgeye kırıp bir yükseliş trendine, yani bir sıfır attığımız bölgeden doğru, yani yukarıya doğru bir yükseliş sağlayabiliriz. Ben öyle düşünüyorum şahsen.
Bir de şu haberi paylaşalım arkadaşlar. Nepal'deki bir elektronik mağaza Shiba Coin'i ödeme yöntemi olarak kabul etti. Yani Shiba Coin'i e, sadece bir kripto parayı kabul etmiş. Bunun da Shiba Coin olması çok önemli bir şey. Yani Bitcoin'i falan da kabul etti mi bilmiyorum ama Shiba Coin'i kabul etmesi zaten önemli bir şey. Şimdi arkadaşlar siz bu haberi ciddiye almayabilirsiniz. Yani ne olacak? Normal bir elektronik mağaza dersiniz. Fiyatı zaten etkilemez dersiniz, geçerseniz. Bakın öyle tek tek bir bakış açısıyla bakmayın arkadaşlar. Yani şöyle bakın. Mesela bunun e, Nepal'deki bu elektronik mağazanın e, bir rakibi vardır diyelim. Bu rakip izler bakalım bu Shiba Coin'den kazanacak mı diye. Bazı Shiba Coin'le ödendiğini görür bazı ürünler. Mesela bakın burada diyor ki Samsung Skyward gibi ürünleri satın almak için Shiba Coin'i kullanacağız diyor. Mesela rakip mağaza görecek. Bakacak Shiba Coin'le ödüyorlar. E, müşteri akışı falan oluyor diyecek. Ve rakip mağazada Shiba Coin'i kullanmaya başlayacak. O da ondan görecek. O da ondan derken Shiba Coin böylelikle yayılacak. Yani tek bakış açısıyla bakmak yerine böyle bakarsak daha güzel olur. Böylelikle Shiba Coin de dağılacak. Yani önemli değil hangi mağazanın kabul etmesi. Mağazalar kabul etsin yeter ya da başka bir şeyler kabul etsin yeter. Şimdi Bitforex'teki e, haberimize de bakarsak şimdi Crypto Cup vardı. Crypto Cup'ta ne derseniz e, sanırım sekiz tane meme coin'i e, böyle bir oylamaya çıkarttılar. İnsanlar hangisini seviyor diye. Hem retweet atılması gerekiyordu desteklediğiniz coin'e, hem de bir siteye yönlendirip oy atmanız gerekiyordu. Ya bunun ayrıntılı videosunu ben çekmiştim iki hafta önce. Sağ üstte mi sol üstte mi ne kartlara koyarım arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra o videoyu da izleyebilirsiniz. Yani şu an Crypto Cup'ı anlamamış olabilirsiniz. Ya kısaca özetledim. Oy kullanıyorsunuz. Bunu da Baby Doge kazandı maalesef. Yani maalesef diyorum çünkü bu, bu videoyu izleyenler genellikle Shiba Coin tutanlar. Shiba Coin kazansa belki bir fiyatta pump ya da azıcık bir yükseliş olabilirdi. E, bizi nötr etkiledi. Yani kötü de etkilemedi, iyi de etkilemedi şu an Baby Doge'nin kazanması. Ya Baby Doge'yi inşallah tutanlar için iyi de etkilemiştir diye düşünüyorum. Çünkü e, Baby Doge tutanlar da Shiba Coin gibi meme coin tutanlar. Ya bu coinlerin yani bir düşmanlık olmaması gerekiyor arkadaşlar. Şu Doge Army, Shiba Army kavgaları oluyor bildiğiniz üzere. Ya biliyor musunuz onu da bilmiyorum ama e, o haberlerden dolayı e, biz birbirimize destek olmak zorundayız. Yani meme coinler tuttuğumuz için, yani farklı coinlerden ziyade aslında Shiba Coin de e, meme coin'likten çıktı. Yani Shiba Swap gibi bir projemiz oldu. Shibarium ekosistemi çıkacak yakın zamanlarda. Yani meme coin, yani tam meme coin değiliz artık. E, şöyle bir e, projemiz olduğu için e, normal coinler gibi bir coin olduğumuzu düşünüyorum. Bir de şöyle Shiba Coin'in dominansını incelersek bakın.
Şöyle S H I B dominans. Şimdi Shiba Coin'in dominansında da bir düşüklük var maalesef. Bakın şuradaydık. Biz bu seviyelerdeydik on dört Ağustos'ta. E, bu S H I B dominans ne derseniz marketin yüzde kaçı Shiba Coin'de? Şu an yüzde sıfır nokta on üçü Shiba Coin'de. Bakın şurada sıfır nokta yirmi seviyesindeydik. Neredeyse yarısına indik. Bakın sıfır nokta on üç on üçe inmişiz. Bakın yüzde kırklık bir düşüş olmuş. yüzde otuz beşlik düşüş pardon. Yani yüzde otuz beşlik düşmemiz çok kötü olmuş arkadaşlar. Yani para çıkışı olmuş şu an Shiba Coin hakkında. Hem de neredeyse yarı yarıya, yani yüzde otuz beşlik bir çıkış olmuş. Ya bu bizi bu yüzden etkiledi. Yani Shiba Coin'in düşmesinin asıl sebebi de bu. Çünkü Shiba Coin'imizden para çıkışı maalesef oluyor. Bitcoin dominanstan da para çıkışı oluyor. Başka altcoin'lere akıyor şu anda. Yani Shiba Coin'e bir para akışı söz konusu değil. Şu an Bitcoin'den para çıktığı halde Shiba Coin'e öyle bir para akışı söz konusu değil. Bakalım hangi coin'lere para akıyor şu anda. Mesela Ethereum bugün yüzde üçlük, yani yüz dolar değer kazanmış. Biraz Ethereum'a bakın, Ethereum'un dominansında büyük ihtimal yükseklik var. Bakın gördünüz mü? Bir üç gündür bir yükseliş sürüyor. Şurada düşerken şu an yükseliş başlamış. Niye? Bitcoin'deki dominans düşüyor. Ethereum'daki paraya akıyor. Yani Shiba Coin'in de böyle olması gerek. Siz de Shiba Coin'de şöyle e, belirli bir yeşil mumlar görürseniz Shiba Coin'in dominansında şöyle grafiği sıfırlayalım. Şöyle bir yükselişler görürseniz şöyle sıfır on beşe, sıfır on altıya, sıfır on yediye falan bir yükseliş görürseniz Shiba Coin'in fiyatı da yükseleceğini düşünüyorum. Benim incelemem, analizim bu şekildeydi. Ekranda çıkan videoda tıklayıp diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.